Bu hafta yeni bir video ile karşınızdayız. Bir önceki videomuzda Kur'an İslam'ını eleştirip hadislere vurgu yapmıştık. Hadis olmadan din olmayacağını söylemiştik. Peki hadislere nasıl güvenebiliriz? Hadislerin hepsi güvenilir midir?
Evet, çok güzel bir soru ama bu soruyu ilk defa biz sormuyoruz tabii ki yirmi birinci yüzyıl insanları olarak. Bu soru tarih boyunca aslında Müslümanlar tarafından sorulmuş ve cevabı ciddiyetle aranmış bir soru. Hadislere güvenebilir miyiz? Bu hadise güvenebilir miyim? Bu hadis peygamberime ait midir? Sorusu Müslümanlar tarafından ciddiyetle ele alınmış ve hadis ilminin amacı zaten mevcut rivayetlerin sahihlerini sakiminden ayırmak derler. Yani sağlıklı, peygamberimize ait olma ihtimali yüksek olan rivayetleri kesinlikle ona ait olmayan rivayetlerden ayırma çabasıdır. Dolayısıyla muhaddisler aslında tam da bu amaçla isnat dediğimiz, rical dediğimiz ilimleri ortaya koydular. Ve bu sadece Müslümanlara has. Tarihte hiçbir metne ya da sözlü rivayete böyle ince, dakik bir şey uygulanmamıştır. Peki nedir bu isnat ilmi, senet nedir diye baktığımız zaman e, aslında bir rivayetin, yani bir hadis metni olarak sonradan tespit ettiğimiz, yani en baştan buna hadis de demiyor alimler, rivayet ya da haber diyorlar. Bu da aslında onların tedbirli davrandıklarını gösteriyor. Hemen ona hadis demiyorlar. Çünkü peygamberimize aidiyetinden henüz emin değiliz. O yüzden bu rivayet, yani aktarılan bu bilgiyi senette yer alan o kişilerle değer kazanıyor. Öncelikle muhaddislerin baktıkları yer burası. Peygamber Efendimiz'e kadar ulaşan o silsile. E, şu şundan rivayet etti, şu şundan rivayet etti, şu da peygamberimizden işitip rivayet etti şeklinde bu senedin munkatı olmayacak şekilde, yani muttasıl bir şekilde, yani aralarında hiçbir kopukluk olmadan peygamberimize kadar ulaşması, bu çok önemli bir nokta. Bunun için isnat ilmi kuruldu. E tabi o zaman sadece senedin muttasıl olması değil, aynı zamanda e, ravilerinin de durumunu dikkate aldılar. Tam da bundan dolayı rical ilmi, cerh ve tadil ilimleri oluştu. Yani bu raviler öncelikle adil midir? Yani dini bütün bir insan mıdır? Güvenebilir miyiz? Dürüst müdür? İkincisi e, zabit midir? Yani bu hadisleri rivayet edebilecek bir zihni kapasiteye, hafızaya sahip midir? Unutkan mıdır? Değil midir? Bütün bunları incelemişler. E, muhaddislerin her ne kadar ağırlık verdiği yer burası olsa da e, metin tenkidi de yapmışlar aynı zamanda. Hadislerdeki herhangi bir gizli kusur olup olmadığını da ayrıntılı bir şekilde incelemişler ve bu şekilde hadislerin sahihini zayıfından ya da sahih, hasen, zayıf şeklindeki ayrımları yapmışlar. Bütün bu şartları taşıdığı zaman aynı zamanda şaz ve muallel olmamak şartlarını da ekleyerek e, hadislere sahih ya da değil şeklinde ayırmışlar.
Ama tüm bunlara rağmen en zayıf olan hadisler bile aslında alimler derler ki bunlarla da amel edilebilir. Ama uydurma oldukları, yani mevzu oldukları ortaya çıkan hadislerin durumu başka. Bunları kesinlikle elekten geçirdiler. Eleğin üstünde kalan tabiri caizse o çöpler, çakıl taşları vesaire onlar atıldı. Onlar uydurma, kesinlikle peygamberimize ait değil. Ama diğerlerini de kategorize ettiler. Bazıları sahih, bazıları hasen, bazıları zayıf. Tabii başka kategorizasyonlar da var. Ama bu en bilinen sıhhati özellikle önemli olduğu için. Şimdi bunlar muhaddislerin çabaları. Muhaddislerin bıraktığı yerden de fakihler devam ediyor. Fakihler bunu özellikle ahkamla ilgili haberlere uyguluyorlar. Yani fıkha konu olacak, hüküm bildirebilecek, amele konu olabilecek hadisleri tekrar inceliyorlar. Özellikle Hanefilerin haber teorileri bu anlamda çok gelişmiştir. Hanefiler derler ki, elinize sağlık ey muhaddisler, siz bizi belli bir noktaya kadar getirdiniz ama biz şimdiden sonra sizin bu rivayet zincirlerine özellikle ağırlık verdiğiniz, senede ağırlık verdiğiniz şeyin biraz daha dışına çıkarak tekrar gözden geçireceğiz bunları. Ne yapacağız? Hadisleri şöyle kategorize ediyorlar. Mütevatir, meşhur ve haberi vahid. Mütevatir dediğimiz haberler en güçlü katiyet ifade eden ve inkarı insanı dinden çıkaran haberler. Ne demek bu? Yalan üzere birleşmeleri aklen mümkün olmayacak kadar kalabalık grupların yine kendileri gibi böyle kalabalık gruplardan aktardıkları rivayetler. Neden bunlar çok güçlü? Bu aslında akli bir mesele. Mesela bugün Çin diye bir yer var. Tabii bugün artık çok daha yaygın biliyoruz ama bin dört yüz yıl önce Peygamberimiz de Çin diye bir yerin olduğunu biliyordu ama hiç görmemişti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O dönemin insanları da Çin diye bir yeri görmemelerine rağmen Çin'e gidip görmüş, oradan gelmiş, böyle kalabalık gruplar tarafından anlatılan bir bilgi olduğu için bunu inkar etmek zaten aklen mümkün değil. Kesinlikle Çin diye bir yerin varlığından emin olmamız gibi işte namaz, oruç, hac gibi İslam'ın temel bilgileri ile ilgili bize gelen rivayetler mütevatir haberlerle gelmiştir ve bunlar inkar edilemez. Bazen amel olarak gelmiştir. Mütevatir olarak topluluklar bunlarla amel ettikleri için uygulaması kesindir. Ve bunlar sünnettendir, hadistendir diyebiliriz. İkinci kategori meşhur haber kategorisi. Meşhur haber ilmi yakin olmasa da ilmi tumanine ifade eder. Ne demek? Kalbimizi mutmain eden bir bilgi türü. Meşhur haberlerde e, ilk tabakada haber vahit olarak başlamasına rağmen sonradan şöhret kazanıp hatta tevatür seviyesine ulaşan haberlerdir. Mesela ameller niyetlere göredir. Çok meşhur olarak bildiğimiz bir haber adı üstünde. Ama bu aslında Hazreti Ömer'le başlıyor. İlk ravi ise Hazreti Ömer ama sonraki tabakalarda artarak devam ediyor ve şöhret kazanıyor. Ümmet bunu kabulle karşılamış şeklinde anlıyoruz. Dolayısıyla bu da güçlü bir bilgi ama inkarı dinden çıkarmaz fakat güçlü bir bilgidir.
Üçüncü kategori olan haberi vahitler ise adı üstünde tek kişinin haberi ama her zaman tek kişi olmak zorunda değil. Biz bunu kısaca mütevatir veya meşhur seviyesine ulaşmamış haberler olarak niteleyebiliriz. Haberi vahitler aslında çok önemli ve mezhepler arasındaki ihtilaflara da en çok sebebiyet veren konu haberi vahid konusu olmuştur. Haberi vahitlerle ilgili özellikle Hanefiler, yani ehli rey olmalarının da bir sonucu olarak akli argümanları çok fazla kullanıyorlar. Ve diyorlar ki evet, yani bu haber peygamberime ait olabilir ama olmayabilir de. Dolayısıyla haberi vahitleri çok ciddi kritiğe tabi tutuyorlar. Ve diyorlar ki benim bazı şartlarım var. Evet, mütevatirse ve meşhursa ben bu haberleri direkt alıp amel ediyorum. Ama haberi vahitse bazı testlerden geçmesi lazım. Nedir bu testler? Öncelikle Kur'an-ı Kerim'e ve mütevatir ve meşhur sünnete arz ederim. Ne demek bu? Yani orayla test ederim. Eğer bir haberi vahid ravisinin az olması sebebiyle sayısının şüphe uyandırdığı için Kur'an-ı Kerim'le çelişiyorsa veya açık hadislerle, kesin haberlerle çelişiyorsa ben orada bir durun derim ve sorgularım. Mesela Hazreti Ayşe de aslında bu tür bir kritik yapıyor. E, şöyle bir rivayet var. Sizden biriniz ölünüzün arkasından ağlarsanız ölü bundan dolayı azap çeker diye bir rivayet var. Hazreti Ayşe diyor ki birincisi ben Resulullah'tan böyle bir şey duymadım. İkincisi zaten Resulullah bunu söylemiş olamaz. Zaten haber rivayet olarak da geliyor. E, neden? Çünkü bu Kur'an'daki la tezir vazetun vizra uhra. Hiç kimse bir başkasının günahını çekmez. Başkasının yaptığı şeyden sorumlu tutulamaz şeklindeki ayete aykırıdır diyor. O zaman Hazreti Ayşe de böyle bize haber rivayet türünden gelen rivayetlere tedbirli yaklaşmış. Bunun gibi Hanefiler de pek çok haberi vahidi bundan dolayı eleştirmişler ve kabul etmemişler. Ama bu Hanefilerin haberi vahitleri direkt kabul etmedikleri gibi bir anlama gelmez. Haberi vahidi kabul ederler ama diğer haberlerden farklı olarak onlara bazı teste tabi tutarlar. Başka bunun gibi şartlar var. Ravisinin fakih olmasını şart koşarlar. Kıyasa aykırı olduğu zaman haberi vahid. Yine e, ravisinin rivayetine muhalefet etmemesi gerektiğini söylerler. Mesela bundan dolayı Ebu Hureyre'den gelen bazı rivayetleri reddetmişlerdir haberi vahid olduğu için. E, şöyle bir rivayet var. Birinizin kabını köpek yaladığı zaman bir tanesi toprakla olmak kaydıyla onu yedi kere yıkayın şeklinde bir rivayet var. Ama Hanefiler bunu kabul etmezler. Bir haberi vahid olarak geliyor. Ebu Hureyre ile geliyor bize. İkincisi, madem ravisi olan Ebu Hureyre bununla amel etti mi bakalım. Bakıyorlar Ebu Hureyre'nin başına böyle bir şey geliyor ve sadece üç kere suya tutuyor. Hatta Ebu Hureyre'nin böyle fetva verdiği de biliniyor. Üç kere suya tutmak yeterlidir diye fetva veriyor. O zaman hem bu haberi rivayet edip hem de kendisi bununla amel etmiyorsa burada bir şüphe doğuyor diyorlar ve bu haberi de reddediyorlar.
Bunun gibi e, umum belvada gelmemesi gerekir yine haber vahidin. Bu ne demek? Herkesin başına gelen, kimsenin kaçınamayacağı genel durumlarla ilgili meselelerde neden haber vahid olarak gelsin ki? Mesela buna bir örnek olarak e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Medine'de namazı cemaatle beş vakit Müslümanlara kıldırıyor. O zaman namazla ilgili olan, olarak gelen rivayetlerin çok kişilerden bize gelmesini bekleriz. Ama haber rivayet olarak gelen bazı rivayetler var. Mesela Efendimizin rüküye giderken Allahu Ekber derken ellerini kaldırdığına dair rivayetler var. Hanefiler diyorlar ki ben bu rivayeti kabul etmem. Neden? Çünkü herkes Resulullah'ın arkasında namaz kılıyor ama bir iki kişiden bize böyle bir rivayet geliyor. O zaman rüküye giderken elleri kaldırmak sünnet değildir sonucuna ulaşıyorlar. Dolayısıyla bu haber rivayeti reddetmiş oluyorlar. Bütün bunları niye anlatıyoruz? Aslında bugün biz tabii bu ilimlere sahip olmadan, muhaddislerin yaptığı bu ince ince işçiliği yapmadan, fakihlerin yaptığı bu kategorizasyonları ve işte üzerinde düşünme faaliyetini biz gerçekleştirmeden kolay bir şekilde benim peygamberim bunu söylemiş olamaz, bakalım sahih mi gibi çok kolay bir şekilde hadislere muamele edebiliyoruz. Bu tabii ki çok yanlış. Ee, öncelikle e, ilim sahibi olduktan sonra elbette ki muhaddislerin, fakihlerin yaptığı gibi hadisleri kritiğe tabi tutabiliriz. Ee, ama böyle bir ilmi birikimimiz olmadığı zaman bu konuda bu kadar cesur davranmamız kesinlikle bize zarar verecektir. Dolayısıyla şunu söylememiz lazım. Geçmişte de günümüzde de alimler bu işlerle iştigal edebilir ancak geçmişte de hem muhaddisler hem fakihler bütün çabalarını harcayarak bir hadisin peygamberimize nispetinin doğruluğunu ortaya koymaya çalışıp evet bu hadistir ya da değildir diye çabalamışlar, en ince ayrıntılarıyla ortaya koymuşlar. Öyleyse bu ilimlerde bilgi birikimi olmayan Müslümana düşen şey fakihlerin süzerek çıkardıkları fıkıh birikiminden istifade etmek, onlarla amel etmek. Zaten böyle olduğu zaman dolaylı olarak hadislerle amel etmiş olur. Yani fakihlerin bu incelemeyi yapıp ortaya koydukları sağlam rivayetlerle hareket etmiş olur. Aynı şekilde bu akaidde de böyle, e, ahlaki meselelerde de böyle. Dolayısıyla bu konularda eğer ilmi yetkinliği yoksa kuşkuyla bakmaktan ziyade mevcut olan ilmihal, fıkıh, akaid bilgileriyle amel etmesi en güzelidir kişinin. E, şunu da söylemek gerekir ki bu aslında sadece İslam ümmetine has bir durumdur. Yani e, isnat ilmi dediğimiz ravilerin tek tek incelenmesi, adil mi, zabitler mi, senetler peygamberimize kadar ulaşıyor mu? Yani bir bilginin kaynağına gidene kadar tek tek incelenmesi hiçbir dinde, hiçbir kültürde, hiçbir gelenekte yoktur. Dolayısıyla Yahudilerin ve Hristiyanların kutsal kitapları Allah'ın kelamı olduğunu düşündükleri rivayetlere bile böyle bir şey uygulamamışlardır. Bu anlamda bırakın hadislerden şüphe etmeyi, yani onların kutsal kitaplarından karşılaştırılamayacak derecede çok daha güçlüdür hadis rivayetleri. Öyleyse Biz aslında ilk defa bu soruyu soruyormuş gibi hadislere nasıl güvenebiliriz sorusunu sormadan önce alimlerin bu çabalarını dikkate almamız gerekir ve bunlara göre amel etmemiz gerekir.